Gençler merhaba. Basit makineler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız ve konuyu tamamen halletmiş olacağız. Şekildeki vidaya uygulanan kuvvet F, zeminin tepkisi P'dir. Buna göre vidanın mekanik avantajı niceliklerinden hangileri olabilir? Mekanik avantaj bildiğimiz kuvvet kazancıdır. Herhangi bir farkı yoktur. Bu bir vida. Vidada kuvvet kazancını nasıl buluyorduk hatırla? Enerji denkleminden buluyorduk. F kuvvetinin yaptığı iş zeminden gelen tepki kuvvetinin yaptığı işe eşitti. Net iş sıfır çıkıyordu. Çünkü sabit hızla bu vidayı zeminde ilerletmeye çalışıyorduk. Bunu bir tur döndürdüğümüzü düşünürsek R yarıçaplı bir çember dönüyoruz. F çarpı X yapacağız. F çarpı 2 pi R kuvvetin yaptığı iştir. Buna karşı koyan kim var? P çarpı A var. Niye yer değiştirmeye A dedim? Çünkü bir tur döndürdüğümde yukarıda bu vida A kadar içeriye girdi. Dolayısıyla P kuvvetinin yaptığı iş P çarpı A kadardır. Kuvvet kazancı yük bölü kuvvet demek. O zaman yükün altına, yani P'nin altına kuvveti atıyorum. P bölü F geldi. Bu da 2pi R bölü A demek oluyor. Şimdi bu kuvvet kazancı demek basit makinenin fiziki özelliklerine bağlı biliyorsun. 2pi R bölü A bizim kuvvet kazancımızdır. R bölü A değil 2pi R bölü A'dır. P bölü F olabilir mi? Bu zaten kuvvet kazancının tanımı. Yük bölü kuvvet demek. Sayısal bir şey olarak düşünürsem şu işlemin sonucu 2 çıkıyorsa bu işlemin sonucu da 2 çıkıyordur. Kuvvet kazancı 2 ise ister buradan bak ister buradan bak 2'dir. Dolayısıyla bu da olur. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Kürek basit makine olarak kullanılan bir alettir. Kürekte kuvvetten kazanç veya yoldan kazanç sağlanabilir. Kürekte yoldan kazanç sağlanabilmesi için yük, kuvvet, destek hangi noktalarda olabilir? Şimdi kürek bir kaldıraç. Bununla kum atarız, çimento atarız, toprak atarız. Dolayısıyla bu kum, toprak, çimento bizim yük dediğimiz şey. Buna G diyelim. Bu küreği iki şekilde kullanabilirsin. Yük burada ama kuvvet ve destek noktaları nerede? Eğer kuvveti ortaya uygularsan, burası destek noktası olursa kuvvetten kazanç mı olur, yoldan kazanç mı olur? Destek noktasına göre tork al. Şu bizim küreye uyguladığımız kuvvet. Kuvvet çarpı dik uzaklık eşittir yük çarpı dik uzaklık. Bu mesafeye ben A desem, şu mesafeye 2A desem, bunların torkları bu kırmızı noktaya göre eşit olacağı için F çarpı A eşittir G çarpı 2A, F eşittir 2G gibi bir şey çıkar. Yani 10 Newton'luk yükü 20 Newton'luk kuvvetle taşıyorum demektir bu. Bu da kuvvetten kayıp demektir. O zaman yoldan kazanç demektir. Bu ne istiyordu bizden? Yoldan kazanç istiyordu. Dolayısıyla yük K'da olacak, kuvvet ortada L'de olacak, destek de M'de olacak. Sorunun cevabını bulduk. Ama aklına şu takılmış olabilir. Hocam zaten kürek böyle kullanılmıyor mu? Zaten kürekte yoldan kazanç yok mu? Kuvvetten kazanç nasıl sağlayabiliriz ki? Küreği nasıl kullandığına bağlı. Bu klasik yöntemdir. Şu destek noktası dediğin yere bir elini koyarsın, küreğin ortasından tutarsın ve öyle atarsın. Veya bu destek noktası dediğin yeri dizine dayarsın, küreği ortasından tutarsın ve yükü öyle atarsın. Burada yoldan kazanç var, kuvvetten kayıp var. Ama şöyle de yapabilirim. Bunu tahterevalli mantığında da kullanabilirim. Yani destek noktası şurası olur, kuvveti buraya uygularım. Dizimi ortaya dayarım. Küreğin arkasına kuvvet uygulayarak buradaki yükü havaya kaldırabilirim. Buraya göre tork aldığımda bir de şu mesafe uzun olursa, şuranın destek olduğunu artık düşündüğümüz için bunu sildim. Bu mesafe 2A olur. Bu mesafe 1A olur. O zaman bu yeşil noktaya göre tork aldığında bu F G'den daha küçük çıkar. O zaman da kuvvetten kazanç olur. Soruda bizden yoldan kazancı istediği için de sorumuzun cevabı A seçeneği olacaktır. Ağırlığı önemsenmeyen makaralar sürtünmesizdir. Şekildeki sistem dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncülde demiş ki sistemde kuvvetten kazanç vardır. Kuvvetten kazanç demek yük bölü kuvvet demek. Yükümüz burada, kuvvetimiz burada. Bunların ilişkisini anlamam lazım. Sistem dengede. Bu ipte F'lik bir gerilme oluşturulmuş. İpi takip ettim. O zaman burada da F'lik bir gerilme var. Bu ipte P gerilmesi var. İpi takip ettim. Burada da P gerilmesi var. Şu makaranın fotoğrafını çekersem bu makarayı yukarıya doğru F çekiyor. Bu makaranın sağında P var, solunda P var. İpler her zaman çeker, itemezler. O zaman bu P'leri çekecek yönde böyle çizdim. Makara ağırlığı da önemsiz. Yukarıya doğru olan F ile aşağıya doğru olan 2P birbirine eşit. O zaman yük bölü kuvvet 1 bölü 2 çıkacaktır. Kuvvetten kazanç yok. Kuvvetten 2 kat kayıp var. Sayı ver. 5 Newton'luk yükü 10 Newton'luk kuvvetle dengeliyorsun demektir bu. Yükün değerinden daha fazla kuvvet uyguluyorsun. Kuvvetten kayıp. Sistemde kuvvetten kazanç vardır. Yanlış. Cismin 2H kadar yükselmesi için kuvvetin uygulandığı ipin H kadar çekilmesi gerekir. Şimdi kuvvetten 2 kat kayıp var. O zaman yoldan 2 kat kazanç var. Yani ben bunu H kadar çekersem aşağıya doğru yoldan 2 kat kazanacağım için H'tan daha fazla yükselmesi lazım. 2H kadar yükselmesi lazım. Böylece ikinci öncül doğru olur. Bir başka bakış açısıyla bunu şöyle de ispatlayabiliriz. Bu sabit makara. Bunda bir olay yok ama bu hareketli makara. Hareketli makarayı hatırla. Genelde bunun biz şu versiyonuna alışığız. Burası sabitlenmiş. Burada yük var. Şu ipin ucundan 2H çekersem bu yük H kadar yükseliyordu. Bu makara ters dönmüş. Yani şu kısım yük gibi olmuş, bu kısım kuvvet gibi olmuş. Sayılar değişmeyecek. Şurası buranın aynısı. Burası 2H hareket ediyorsa aynı buradaki gibi makaraya bağlanan kısım yani şurası yani burası H kadar hareket edecektir. Ben de öyle dedim zaten. Sistemin verimi 1'dir. Verimin 1 olması ne demek? Bunu 100 ile çarp. Sistemin verimi %100'dür diyor. Sürtünme var mı? Yok. Yükü taşırken yükün haricinde başka bir ağırlıkla uğraşıyor muyum? Mesela makara ağırlığı var mı? Yok. O zaman sistemin verimi %100'dür. Ya da bir başka ifadeyle bunu ispatlayalım. Verim dediğimiz şey alınan bölü verilen. Bizim amacımız ne? Bu cismi yukarı çıkartmak, yükseltmek. İpin ucunu aşağı çekiyorum. Bu cisim de yükseliyor. Sabit hızla yukarı çıkarttığımızı düşün. Kinetik enerjinin değişmediğini düşün. Potansiyel enerjisi art. 2H kadar yükseldiği için mg çarpı 2H kadar potansiyel enerji kazandı. Bunun için bu arkadaş iş yaptı. F çarpı X. Kuvvetimizin değeri F kadar. İpin ucunu H kadar çekiyor. Böylece Fx'i yazdım. Şimdi MG ile F arasındaki ilişki neydi? MG dediğim şeyin zaten P olduğunu aslında biliyorsun. F dediğim şey 2P'ydi. Dolayısıyla bunun yerine 2P yazarsam bu 2 ile bu 2 götürdü, bu P ile bu P götürdü, bu H ile bu H götürdü. Ne kaldı geriye? 1 kaldı. Sistemin verimi 1, yani %100. Aynen öyle, sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Küçük r ve büyük R yarıçaplı K ve L dişlerinin merkezleri çakışıktır. Yani bunlar eş merkezliler, yarıçaplarından bağımsız aynı turu dönecekler. M ve N dişlerinin yarıçapları ise 3R ve R'ymiş. K dişlisi ok yönünde döndürüldüğünde N'nin devir sayısı niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Şu arkadaşın kaç tur döneceğini ve bu tur sayısının nelere bağlı olduğunu soruyor aslında. Bu durumu konu anlatımında konuşmuştuk. Birbirine değen dişli sistemlerde aracı adamlar, aradaki adamların hiçbir önemi yoktur. Çünkü ben bu sistemi ok yönünde döndürdüğümde buna bir enerji veriyorum, bunu döndürmeye başlıyorum. Dişliler, kasnaklar aktarma organıydı hatırlarsan. Bu enerjiyi buna aktarıyor, bu dönmeye başlıyor. Bu arkadaş da aynı enerjiyi buna aktarıyor. Kendisinden bir şey katıyor mu bu M? Hayır. Aldığını veriyor, aldığını veriyor. Dolayısıyla bu adam burada olsa da olmasa da N'nin dönüşü değişmez. Yani ben şuradaki L dişlisiyle N dişlisini değdirsem, aradan M'yi çıkartsam bu N dediğim adam yine aynı şekilde döner. İspatlayalım. Şimdi şu K dişlisini ok yönünde döndürüyoruz. Mesela bir tur döndürelim. Bu adam bir tur dönerse eş merkezde olduğu için bu L de bir tur dönecektir. Yarıçaptan bağımsız. Şimdi L ile M birbirine değiyor. M'de 3R yarıçap var. L'de ise büyük R diye bir yarıçap var. Bunun küçük R cinsinden bir değerini vermemiş. Biz uyduralım bunu. Diyelim ki bu da 6R olsun. Dişlilerle ilgili dönme sayılarıyla ilgili ne biliyoruz? Birincinin tur sayısı çarpı birincinin yarıçapı eşittir İkincinin tur sayısı çarpı ikincinin yarıçapıydı. Bunun nereden geldiğini konu anlatımında konuşmuştuk. Şimdi biz L ile M ilişkisine bakıyoruz. Bir tur dönüyor bu arkadaş. 6R yarıçapı var. Kaç tur döneceğini bilmiyorum. 3R yarıçapı var. 2 tur dönecek işte. Yarıçap yarıya indiyse tur sayısı ona uyum sağlayabilmek için 2 kat olmalı. Bu arkadaş 2 tur dönecek. 3R yarıçap, R yarıçap. Yarıçap 3'te 1'e düşmüş mü? Evet. Bu daha çok dönecek mi? Evet. Kaç kat? 3 kat. Bu 2 tur dönüyorsa bu adam 6 tur döner. Şimdi test edelim. Bu adam yok. Sanki L ve N direkt temas ediyor. O zaman bir daha yazıyorum. L dediğim adam 1 tur dönüyordu. 1 çarpı 6R eşittir N2 çarpı R. Bu R kimin R'si? Tabii ki şu R. Ne oldu burası? 6 tur oldu. Ben ne dedim? 6 tur dedim. Bu adam burada olsa da 6 tur döndü, olmasa da. O zaman neye bağlı değildir diyor. M'nin yarıçapına bağlı değildir. N'nin yarıçapına bağlı mıdır? Tabii ki bağlıdır. Sen buraya R değil de 2R yazsaydın o zaman burası 3 tur olurdu. Buna bağlı. L'nin yarıçapına bağlı mı? Tabii ki bağlı. Aynı şekilde başa dönelim. Burası 6R değil de 4R olsaydı o zaman burası 4 tur olurdu. Buna da bağlı. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir. Şekildeki çıkrık sisteminde çıkrık kolu n kez döndürülüyor ve cismin yükselme miktarı ölçülüyor. Çıkrık kolunun uzunluğu büyütülerek yine n kez döndürülüyor ve cismin yükselme miktarı ölçülüyor. Bu deneyle amaçlanan aşağıdakilerden hangisidir? Bu yükün yükselme miktarına h dersem, bu h nelere bağlıydı? Konu anlatımını hatırla. Bu silindirin çevresine bağlıydı ve tur sayısına bağlıydı. Yani h eşittir tur sayısı çarpı 2 pi r'ydi. Ben bu kolu bir tur döndürürsem bunlar çakışık olduğu için, eş merkezde olduğu için bu silindir de bir tur döner. Olduğu yerde dönen silindir çevresi kadar bu arkadaşı yukarı çeker. Yani bir tur döndürürsem 1 çarpı 2 pi r kadar yükselme olur. Ben bu bir turu iki tur yaparsam o zaman bu iki tur döner. İpi ne kadar çeker? 2 tane çevresi kadar çeker. Yani tur sayısı çarpı çevre, başka bir şey yok. Çıkrık kolunun uzunluğunu arttırmak bir işe yarar mı? Şu kol daha uzun olsaydı yükselme miktarı değişir miydi? Hayır, yükselme miktarı R'ye bağlı değil. Bu R'yi büyütmek buradan uyguladığın kuvvetin şu noktaya göre torkunu arttırırdı. Daha büyük bir tork olurdu. Bunu daha hızlı çevirirdi. Aynı H mesafesini daha kısa sürede alırdı. Süreyle ilgilenmiyorum ben. H mesafesi tur sayısı çarpı 2 pi R'ye bağlıdır. Bir tur çevirdiğinde 2 pi R yükseliyorsa o bir turu çevirmek zorundasın. İster kısa sürede yap, ister uzun sürede yap. Zaman beni ilgilendirmiyor. H tur sayısına ve 2 pi R'ye bağlı. Ve bu R şu R. Çıkrık kolunun R'si değil. R'nin alakası yok. Yükselme miktarından bağımsız. Dolayısıyla sorumuzun cevabı yükün yükselme miktarının çıkrık kolundan bağımsız olduğunu kanıtlamak. R'yi arttıracak. Yine bir tur çevirecek. Acaba H değişti mi diye bakacak. Değişmediğini görecek ve bunu ispatlamış olacak. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Şekildeki çıkrık sisteminde tabi burası R olacak. Kuvvet kazancı niceliklerinden hangilerine bağlı değildir? Çıkrığın kesitten görüntüsünü görüyoruz. Yükü buraya asmış, kuvveti buraya uyguluyor. Şu noktaya göre tork alırsam sistem dengedeyse F çarpı büyük R eşittir P çarpı dik uzaklık küçük r. Kuvvet kazancı yük bölü kuvvet biliyorsun ki P bölü F, bu da büyük R bölü küçük r demek. Kuvvet kazancını bu arkadaşlar belirler. Şu kol ne kadar uzunsa, şu kol ne kadar uzunsa kuvvet o kadar az olabilir. Yani kuvvet kazancı artar. Aynı şekilde bu silindirin yarıçapı ne kadar küçük olursa kuvvet kazancı o kadar artar. Çünkü buraya azalırsa bu yükün torku azalır. Onu dengelemeye çalışan kuvvet de daha az olacaktır böylece. Kuvvetten kazanç artmış olur. Kuvvet kazancı cismin ağırlığına bağlı mıdır? Evet hocam, kuvvet kazancı yük bölü kuvvet yüke bağlıdır. Hayır, bunu konu anlatımlarında defalarca söyledim. Kuvvet kazancı sadece bunlara bağlıdır. Buna değil, buna ve buna da değil. Kuvvetle alakası yok, yükle alakası yok. Çünkü bu bir sayı, atıyorum 3 gibi bir sayı. Bu da şu anlama gelir. Yükümüz 30 Newtonsa sen onu 10 Newton'luk kuvvetle dengeleyebiliyorsun demektir. Şimdi yükü ben iki katına çıkartsam, 60 Newton yapsam, yük iki katına çıktı o zaman kuvvet kazancı da iki katına çıkar diyemezsin. Çünkü o zaman kuvvetin de 20 Newton olacak. Oran yine 3 çıkacak. Yükü istediğin kadar arttır ya da azalt. Sonuç hep 3 çıkacak. Çünkü bunların oranı hep 3. Belirleyici fiziki yapıdır. Bize hangilerine bağlı değildir diyordu. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki kasnak sistemleriyle kurulan düzeneklerin hangilerinde kuvvetten kazanç vardır? Şimdi 1 ve 2 basit ama 3 biraz enteresan. Bakalım. Kuvvetten kazanç olması için çok yükü az kuvvete dengelemen lazım. Bunlar aynı zamanda çıkrık sistemleri aslında. Şu noktaya göre tork alırsam buraya 1R diyeyim. Şuraya da sallıyorum kafamdan 3R diyeyim. Daha büyük olduğu kesin. O zaman bu noktaya göre tork ne demektir? F1 çarpı R eşittir P1 çarpı 3R. Yani 10 Newton'luk yükü 30 Newton'luk kuvvetle taşıyorsun demek. Bu kuvvet kazancı mı? Hayır, burada kuvvetten kayıp var, yani yoldan kazanç var. Evet, bu kuvvet şu kasnağı bir tur döndürse bu kasnağın çevresi kadar kuvvet döndürme işlemi yapmış olur. Ama yük bu kasnağın çevresi kadar yükselmiş olur.
Çok daha fazla yükselmiş olur. Bu da yoldan kazanç demektir. Şimdi 1'de yoldan kazanç varsa 2'de de kuvvetten kazanç var tabii ki. Çünkü bu sefer burası R kadar, burası 3R kadar. Şu siyah noktaya göre tork yazarsam F2 çarpı 3R eşittir P2 çarpı R olacaktır. Yani sallıyorum 20 Newton'luk kuvvetle 60 Newton'luk yükü taşıyorsun demektir. Kuvvetten 3 kat kazanç vardır. Bu olur. Şimdi gelelim 3. şekle. Hocam yükle kuvveti baş başa bırakacağız. Kuvvet kazancını yük bölü kuvvetten buluyoruz. Bir noktaya göre tork alalım aynı diğer şekillerde yaptığımız gibi. Konu anlatımında da benzer bir şey konuşmuştuk. Bu soruları tek hamlede yapamazsın. Atıyorum şuraya göre tork alalım hocam. İşte buraya R diyelim. Ne bileyim şuraya 4R diyelim. P3 çarpı R'lik tork F3 çarpı 4R'lik tork tarafından dengelenir diyelim. Diyemezsin. Bu kökten yanlış. Niye? Bir kere bu mavi noktaya göre P3 bu sistemi saat yönünde döndürmeye çalışıyor. Şu mavi dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün. F3 de saat yönünde döndürmeye çalışıyor. Bu kırmızı dik uzaklığı bir çubuk gibi düşün. Ama bu sistem böyle düşmüyor ki, dönmüyor ki. Bunları dengeleyen biri var. Evet var. Şurada milde bir kuvvet var. Konu anlatımında konuşmuştuk, hatırla. Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Hesaplayabilir miyiz? Evet ama uğraşmaya değmez. Hocam zaten şurada da kuvvetler var. Burada etki tepki kuvvetleri var. Bunları da hesaplamamız gerekiyor. Hatırlıyorum konu anlatımından diyebilirsin. Bunlar problem oluşturmaz. Niye? Çünkü bunlar etki tepki kuvvetleri. Soldaki kasnak sağdaki kasnağa ne kuvveti uyguluyorsa sağdaki de sola bunun aynısını zıt yönde uyguluyor. Bu arkadaşların şuraya olan dik uzaklıkları aynı olduğu için, çünkü aynı yerdeler bunlar, birbirlerinin torklarını götüreceklerdir bunlar. Aynı dik uzaklık, aynı kuvvet, zıt yön. Zıt yönde döndürmeye çalışıyorlar. Birbirlerinin etkilerini sıfırlarlar. Burada ne yapıyoruz? Tek tek inceliyoruz. Kasnakların fotoğrafını çekiyoruz. Şimdi ben şu arkadaşı inceliyorum. Bu kasnak niye dönmüyor? Sistem dengede, net tork sıfır. Bu noktaya göre tork alırsam, az önce burada bir kuvvet var demiştim değil mi? Bak onunla uğraşmayacağım. Onun torku sıfır oldu. Şurası R mesafe, şurası R mesafe. F3 kuvveti bu mavi noktaya göre bu kasnağı saat yönünde döndürmeye çalışıyor. Dönmüyor çünkü tam olarak şurada bir F kuvveti var. O da bu mavi noktaya göre saat yönünün tersine döndürmeye çalışıyor ve bu iki tork birbirini sıfırlıyor. Şimdi dik uzaklıklar aynı olduğuna göre aslında bu F dediğim şey F3'ün ta kendisidir büyüklük olarak. Peki bu kırmızı kuvvet nereden gelmiştir? Soldaki kasnak sağdaki kasnağa temas ettiklerinde aşağıya doğru itme kuvveti uyguluyor demek. İşte o bu. Şimdi soldakine geçelim. Bunun fotoğrafını çekelim. Kafadan şuraya ikinci kuvvetimi yazıyorum. Soldaki kasnak sağdaki kasnağı aşağıya doğru bu kırmızı vektörle itiyorsa o zaman sağdaki de soldakini yukarıya doğru bunun aynısıyla itiyor. Bu zaten F3 kadar olduğuna göre burada bir F3 var. Bu kırmızının tepkisi. Kırmızı sağdaki kasnağa etki ederken yeşil soldaki kasnağa etki ediyor. Dolayısıyla bizim bu yeşil çerçevemizde soldaki kasnak serbest cisim diyagramımızda bu kırmızı yok. Sakın karıştırma. Şimdi ben yine buraya göre tork alacağım. Böylece buradaki kuvvetle de uğraşmamış olacağım. Millerde kuvvet var. Şurada P3 var. Yarıçapları bilmiyorum ama çok önemli değil. Buraya R desem bunun daha büyük olduğu kesin, 2R var. P3 çarpı R tork kim tarafından dengeleniyor? F3 çarpı 2R tork tarafından dengeleniyor. Değil mi? Bu P3 saat yönünde döndürmeye çalışırken F3 bu yeşil noktaya göre saat yönünün tersine döndürüyor ve bunlar dönmediğine göre dengededirler. P bizim yükümüz. F3 de kuvvetimiz. O zaman P3 bölü F3 kuvvet kazancıdır. Ne oldu? 2R bölü R oldu.
R'ler birbirini götürdü. Kuvvetten 2 kat kazanç var. Ama hocam sayıları siz uydurmuştunuz. Fark etmez ki buraya 3 yazsaydım 3 kat kazanç olurdu. 5 yazsaydım 5 kat kazanç olurdu. Bu mesafenin şu mesafeden büyük olduğu kesin değil mi? Kesin. O zaman burada kuvvetten kazanç var diyebiliriz. 2'de kuvvetten kazanç var dedim. 3'te kuvvetten kazanç var dedim. Sorumun cevabı D seçeneğidir. Zaten konu anlatım kısımlarında birçok soru tipini halletmiştik. Burada da bütün basit makinelere tek tek bakmaya çalıştık. Kavramsal sorular çözdük. Basit makineleri tamamen bitirmiş olduk. Diğer derslerde görüşürüz.